Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün on dokuz Nisan iki bin yirmi üç. Bu yayınımızda P K K Yürütme Komitesi üyesi Murat Karayılan'ın dün akşam yaptığı bazı açıklamaları irdeleyeceğiz. Karayılan dün Stêrk T V'ye konuştu. E, gündemdeki konuları değerlendirdi, ZAP'taki son durumu değerlendirdi ama açıklamasında tabii ki on dört Mayıs seçimleri de ele alındı. E, buna ilişkin de söylediklerini özetlemeye çalışacağız ama çok önemli bir bilgi verdi. Biliyorsunuz ZAP'ta on dört on yedi Nisan tarihlerinde iki bin yirmi ikide başlayan bir saldırı var ve bir yılını geride bıraktı. Bu bir yıllık süre zarfında biz zaten birçok defa yayınlar yaparak oradaki durumu size aktardık ve en son da on dört Nisan günü yine birinci yıl dönümü vesilesiyle bu saldırının birinci yıl dönümü vesilesiyle bir yayın yaparak son durumu orada size aktarmıştık. Fakat daha önce orada ölen bazı askerlerin e, cenazelerinin e, gerillaların elinde olduğuna dair açıklamalar yapılmıştı. Hem H P G Basın İrtibat Merkezi bu açıklama yapmıştı. Görüntüler paylaşılmıştı ve Kürt medyasının birçok mecrasında bu bilgiler zaten sizinle paylaşılmıştı ve Murat Karayılan dün akşamki programında, röportajında bu askerlerin isimlerini tekrar söyledi, nereli olduklarını söyledi. ZAP'ta bu cenazelerin, iki askerin cenazesinin ZAP'ta bırakıldığını söyledi ve ailelere bir çağrıda bulunarak istiyorlarsa falan yere gelsinler, yer de söyledi ki birazdan aktaracağım, İstiyorlarsa gelsinler ve biz bu askerlerin e, cenazelerini ailelerine teslim edelim dedi. Bayramdır dedi. Bayram vesilesiyle herhangi bir e, herhangi bir talebimiz de yoktur. Biz bu cenazeleri vermek istiyoruz dedi Murat e, Karayılan. Şimdi önce tabii Murat Karayılan'ın e, dün akşamki programda ne söylediğine, yani hangi mesajlar verdiğine dair birçok e, başlık e, var. Onları bir aktaralım. E, Hamburg'da daha önce e, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın fikirleri e, ekseninde, fikirlerini esas alan, tartıştıran dört günlük bir konferans vardı ve bu konferansa değindi. Ee, Öcalan'ın özgürlüğü için yürütülen e, çalışmalara değindi. Küresel bir e, umuda dönüştüğünü, Öcalan'ın e, geliştirdiği paradigmanın küresel bir umuda dönüştüğünü ve bunun gurur verici olduğunu bahsetti. Şimdi ZAP'taki bir yıllık süreci anlattı ki bu bir yıllık sürecin e, sonucunda e, Türk ordusunun amaçlarına ulaşamadığını, E, amaçlarının Zap'ı işgal etmek ve bunun hemen ardından Gare, Şengal, Kandil gibi e, Kürdistan'ın diğer topraklarına saldırmak olduğunu belirtti Murat Karayılan ve e, esasında bir yıllık değil iki bin yirmi bir yılından itibaren Türk ordusunun böyle bir plan peşinde olduğunu, Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Gare'ye yönelik yapılan saldırıyla aslında gerillanın merkezini hedeflediklerini ve orada büyük bir darbe, gerilla hareketine, P K K hareketine büyük bir darbe vurmak istediklerini, bunun üzerinden de seçime gitmek istediklerini tekrar hatırlattı ki o zamanlar e, Türkiye Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın çarşamba günü size bir müjde vereceğim demesinin de burayla bağlantılı olduğunu, yani Şubat ayında Gare'ye yapılan saldırıyla bağlantılı olduğunu söyledi. Ve Murat Karayılan dedi ki bir sene geçti, bu Kürt ve Kürdistan tarihinde bir ilktir. Gerilla güçleri ilk defa bu kadar e, uzun süre zarfında mevzilerini terk etmeden savaşa e, biliyorlar ve Türk ordusunun e, operasyonunu, saldırısını boşa çıkarmış e, durumdalar. Şimdi tabii ZAP'ta Türkiye nereye saldırdı, nerelerde geri çekildi, ne oldu, ne bitti, biz bunları zaten birçok yayında e, dediğim gibi size özetlemiştik. Bunların hepsini burada tekrar etmeye e, gerek yok diye düşünüyorum. Fakat Karayılan dedi ki e, çok ağır bedeller ödedik dedi. E, bir yeni tarih yazılıyor ama ağır bedeller ödedik ve orada iki yüz elli dokuz gerillanın hayatını kaybettiğini, bu bir yıllık süre zarfında iki yüz elli dokuz gerillanın hayatını kaybettiği açıkladı. Ee, geçenlerde on dört Nisan günü Halk Savunma Merkez e, Karargah Komutanlığı ZAP'taki bir yıllık savaşın bilançosunu açıklamıştı. O yayında onu size aktarmıştım. Oraya e, izlemeyen arkadaşlar varsa gidip e, izleyebilirler. Şimdi tabii eğer diyor bu operasyon başa, e, boş, başarıyla ulaşsaydı Türkiye açısından kara bir dönem başlayacaktı. E, ve diyor e, şimdi diyor e, onların da binlerce kaybı oldu. E, biz de diyor iki yüz elli dokuz şehit verdik. Peki bunun sorumlusu kimdir? Bunun sorumlusu diyor Recep Tayyip Erdoğan ve e, Devlet e, Bahçeli'dir. Şimdi bu konu konuşulurken Murat Karayılan tekrar e, şeye getirdik. E, konunu bu çözüm sürecinde masayı kim dağıttı, kim dağıtmadı tartışmasına getirdi ki biliyorsunuz Tayyip Erdoğan geçenlerde Amed'de, Diyarbakır'da bir e, seçim mitinginde, seçim çalışmasında demişti ki biz işte meseleyi çözecektik de onlar e, Yöneticileri ve A K P yöneticilerinin Dolmabahçe Başbakan Yardımcısı o zaman Yalçın Akdoğan, işte A K P Grup Başkan Vekili, yine H D P'den Pervin Buldan, Sırrı Süreyya Önder, İdris Baluken'in, e, yine MİT e, Müsteşar Yardımcısı Muhammed Dervişoğlu'nun bulunduğu bir e, toplantı vardı ki Erdoğan o toplantıda devlet tarafının kimin hangi sandalyede oturacağını dair e, belirtmiş ve ardından bu nereden çıktı, ben bundan haberim yok, ben bunu tanımıyorum demişti. Şimdi Murat Karayılan diyor ki bu Erdoğan'ın geçen Ahmet'te yaptığı açıklamalara atıfta bulunun temelinde iktidarlarını kalıcılaştırmak istediler ve bunun için bozdular. Tabi burada Dolmabahçe mutabakatının arkasındayızdan kastedilen işte ilkesel olarak e, yarın öbür gün Türkiye'de yeni bir iktidar olursa ve eğer bu mutabakatın içeriğine uygun adımlar atılırsa biz halen o noktadayız dedi. Ve devam etti. Tabii e, program uzundu, kırk altı dakika. Hepsini izledim ve Fırat Haber Ajansı'nda da bu programın e, teksti var, yazısı var. Şimdi Murat Karayılan bu konuda ZAP'taki durumu değerlendirirken konuyu şeye getirdi. E, burada kalan askerlerin aileleri ve e, bu asker aileleri, biz aslında buna ilişkin daha önce yayınlar yapmıştık. Fotoğraflarını, görüntülerini de sizinle paylaşmıştık. E, bu askerlerden birisi e, Mustafa Bazna. Annesinin adı Döndü, babasının Kaygusuz. Naci Kaygusuz'un annesinin ismi Şengül, babasının ismi Saim. Eskişehir Tepebaşı. Eskişehir Tepebaşı ve Murat Karayılan bu askerlerin isimlerini de verdikten sonra çok önemli bir e, çağrıda bulundu. Çağrı dediğimde dedi ki gelirlerse biz e, vereceğiz bu cenazeleri. Ş- şöyle aktarıyorum, aynı konuşmasını söylüyorum. Belki bu askerlerin aileleri e, dinliyordur veya bu mesajı onlara iletmek isteyenler oluyordur. Belki dedi ki bunlar kendi askerlerine sahip bile çıkmıyorlar. Bakınız yılını tam anımsayamıyorum ama geçmiş yıllarda, geçmiş yıllardan birinde İsrail Filistinlerin elindeki iki cenazeyi almak için zindanlarda bulunan yaklaşık iki bin Filistinliyi serbest bıraktı. Bu meseleyi hepimiz hatırlıyoruz. Takas etti. Tabii ki ölü olan askerin e, askerine kıymet veriyor. Ancak biz Türk devletine gelin alın dememize rağmen almıyorlar. Şu an elimizde bulunan iki kişinin isimlerini tekrar belirtmek istiyorum. Mustafa Bazne, Düzce merkezden Mustafa Bazna, Naci Kaygusuz, Eskişehir Tepebaşı'da. Ve e, devam etti. Tabii dedi ki cenazeleri bir yere bırakmışız. İşte askerlere çağrı yapmışız. Gelin cenazelerinizi götürün demişiz. Ama gelmemişler. Muhtemelen korkmuşlar işte tuzak olabilir diye. Karayılan'ın konuşmasından devam ediyorum. Dedi ki e, buradan okuyorum arkadaşlar bir yanlış şey telaffuz etmemek için. Tarafsız sivil e, kuruluşlar Amediye kazasında, Amediye Güney Kürdistan'ın Doğu kentine bağlı bir kaza. Yani İbrahim Halil sınır kapısından, Habur sınır kapısından böyle bir, bir buçuk saatte yol tam Amediye'nin merkezine gider. Tarafsız sivil kuruluşlar Amediye kazasına gelip kırsal alanda bizleri görebilir. Eğer gelirlerse biz bu cenazeleri sağlam bir şekilde kendilerine teslim edebiliriz. Mübarek günlerden geçiyoruz. Ramazan ayındayız ve önümüzdeki günler Ramazan bayramıdır. Dolayısıyla bu askerlerin aileleri gelir, sivil kuruluşlar üzerinden bizimle ilişki kurarlarsa biz bu cenazeleri kendilerine teslim edebiliriz. Bunun karşılığında hiçbir şey istemiyoruz. Evet, Filistinliler iki cenaze karşılığında iki bin esir savaşçısını almıştır. Ama biz şu anda bunun bu kararı tamamen bir ahlaki ve insani görev olarak yerine getiriyoruz. Ve devamla diyor işte A K P zihniyeti budur, içinde vicdan yoktur, insani duygular yoktur, cenaze mi var, yakıyor ve terk ediyor. Ee, böyle e, e, Naci, evet, Kaygusuz isimli askerlerin ailelerine bu minvalde bir çağrıda bulundu. Şimdi tabii seçime ilişkin de e, Karayılan dedi ki çok fazla hayalci olmamak lazım. Yani seçim de bir mücadele, örgütleme yoludur. E, ve dedi ki e, siyasi güçler bunu bu şekilde değerlendirebilir. Ama ev ev dolaşmak lazım, basında konuşmak, miting yapmak önemli. Özellikle de A K P'ye kanan, A K P'ye oyunu veren insanların evlerine gitmek, onların çayını içmek, onlara A K P, M H P gerçeğini anlatmak gerekir. Bunun çok önemli bir mücadele yöntemi, örgütleme yöntemini olduğunu Murat Karayılan belirtti ve A K P, C H P, pardon A K P, M H P, bu diğer başka ufak birkaç tane parti daha var. Bu Cumhur İttifakı, onlara Hırsızlar ve Katiller İttifakı dedi. Hırsızlar ve Katiller İttifakı'na hiç kimse e, oy vermemeli e, çağrısında bulundu. Murat Karayılan dedi ki bu dönemde A K P, M H P ile çalışmak, onlara oy vermek kendi kendini kendi kendine küfretmektir. Özellikle analar bu süreçte herkes elini vicdanına koymalı ve kendisine oy vermeli diyor. Bu çok iyi bir şeydir. Evet, herkes oyunu kendisine vermeli dedi Murat Karayılan.
Ben de bu programın bir özetini size aktarmış oldum arkadaşlar. Dediğim gibi e, Sterk T V'de yayınlandı Kürtçe. Kürtçe bilmeyenler için bunu özetledik ve bu programın geniş e, yazı, yazılı hali teksti Fırat Haber Ajansı'nda var. Kendinize iyi bakın. E, bunu diyorum. Bakayım başka bir şey var mı notlarda? Evet, başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.